Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden başlıyor.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımızın herhangi bir soruya verdiği cevap ise fetva değildir. Dini mütalaadır. Oğlum benim önüme geçip namaz kıldıramaz. Terbiyeye muhalif. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Efendim, sizler YouTube kanalınızı açarak bendenizi misafir ettiniz. Bu misafirliğe teşekkür ediyorum. Ama ben de sizin bir nevi davet olan kanala basmanızın bir davet olarak görüp o davete icabet ediyorum. Ve bundan bir laf çıkıyor. Davete icabet sünnettir diye bir söz dolanıyor ortalıkta. Gerçi fakirin indimde sünnet ve farz arasında riayet edilmek açısından fark yoktur. Çünkü Allah kitabında peygamber size ne verdiyse onu alın, neden kaçınmanızı tavsiye buyurduysa o hallerden kaçının buyuruyor. Yani Efendimiz Hazretlerinin yaptıklarına ve yapmamızı istemediklerine riayet etmek Allah emri olduğu için farzdır. Başka bir yoruma hacet yok. Riayet edilmek, uymak, o sözü dinlemek açısından. Tabii teknik anlamda farz başka, sünnet başka filan. O teknik anlamda. Ben gerçek, hakikatte söylüyorum. Onun için sünnet olmuş, farz olmuş önemli değil. Ama teknik açıdan da davete icabet sünnet değil, farzdır. Çünkü Allah-u Zülcelal Ücibü davetü't da'i ayetinde siz beni dua ile çağırırsanız, davet ederseniz ben icabet ederim buyuruyor. Biz yine ayet-i kerimeyle sabit ki yeryüzünde Allah'ın halifesiyiz. Denlisi, densizi, dinlisi, dinsizi, herkes. Madem ki Beni Adem'dir, Allah'ın halifesidir. Peki halife, müstahlefin, yani kendisini halife tayin edenin ahlakı ile ahlaklanmalıdır. Bu da genel bir kaidedir.
Öyleyse Allah davete icabet ediyor ise halifelerinin de davete icabet etmeleri farz hükmündedir. Bu meseleye şöylece bir kısaca temas ettikten sonra ücibü daveti dai ile girelim. Beni dua ile davet ettiğiniz zaman duanıza ve davetinize icabet ederim. Demek ki dua var. Hatta bir başka ayette mealen duanız olmasa, yani benden talepleriniz olmasa benim indimde ne kıymetiniz olur ki? Ben yarattım seni. İrade-i cüziye verdim. İşte onunla dua ederek. Yani dua e, borç demektir. Borçlanmak demektir. Dai o. Dua ile borç arasında çok ciddi bir yakınlık, ayniyet var hatta. Kainat dua üzerine döner diye de bir söz var. Bu duanın ehemmiyetini gösterir. Şimdi yeryüzünde din olarak kabul edilmiş bir takım inanç sistemleri var. Bunlar sosyolojik açıdan, teolojik açıdan değil, din bilgisi açısından değil, sosyal, içtimaiyat açısından tek tanrılı dinler, semavi dinler, çok tanrılı dinler vesaire. Bunlar sosyolojik açıdan böyle. Tek tanrılı dinler veya semavi dinler dediğimiz kronoloji itibariyle Musevilik, İsevilik, Muhammedilik. De hem tek tanrılı hem Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'da da uluhiyet yani tanrılık var. Nasıl bir tek tanrılılık bilmiyorum. Yahudi inancında da Tanrı ile Yahudiler akraba. Yani diğer insanlar, Yahudi olmayanlar Allah'ın kulu da değil, muhatap da değil. Hani bazı filmlerde, yani Hazreti Musa'nın hayatından bahseden yabancı filmlerde çeviri yapıyorlar. O on emir, meşhur evamire aşere denen on emir söylendiğinde işte efendim adam öldürmeyeceksin. On emirden adam öldürmeyeceksin. Bu yanlış bir tercüme sevgili kardeşlerim. Çünkü Tevrat'ta adam öldürmeyeceksin yazmaz. Gerçek Tevrat'ta yazar tabii. Bugünkü muharref yani tahrif edilmiş, değiştirilmiş, bozulmuş, aslından uzaklaşmış Tevrat'ta insan öldürmeyeceksin yazmaz. Yahudi öldürmeyeceksin yazar.
Çünkü Yahudi olmayanların hiçbir kıymeti yoktur. Öldürebilirsin, faiz alabilirsin. Ama Yahudiler birbirinden faiz de alıp vermezler. Yani böyle bir nasıl tek tanrılılık? Yani Yahudi tanrısı Rabbül Alemin değil, Rabbül Yahud. Ha bizim Müslüman kardeşlerimizin de bazılarında Rabbül Müslimin gibi bir telakki var. Hayır. Allah Rabbül Alemin'dir. Rabbül Müslimin değildir. Risalet Penah Efendimiz Hazretleri de rahmeten lil Müslimin değildir, rahmeten lil alemindir. Herkese onun rahmeti ve onun yüzü suyu hürmetine Allah'ın rahmeti herkese şamildir. İşte tapınma ritüellerini semavi din dediğimiz, öteki dinlerde zaten kahin, büyücü, şaman gibi isimlerle adlandırılan din adamları olmadan ibadet yapılamaz. Yani tapınma ritüeli yerine getirilemez. Keza Hristiyanlık ve Yahudilikte de böyledir. Hahamın kestiği et bile olmasa o eti bir Yahudi yiyemez. Haham yetkisinde bir zat kesmiş olacak e, yenecek olan hayvanı. E, keza evlenme, e, doğum, isim koyma vesaire, ölüm gibi meselelerde papaz Hristiyanlıkta, yani rahip veya Yahudilikte haham olmadan bu işler yapılamaz. Ama Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Çünkü ruhbaniyet yok. Allah ve Resul'ün namına hüküm verecek yok. O Allah hükümlerini açıklayıcı, izah edici, hayata tatbik edici kaideleri açıktır. Bazı meşrebe bağlı olan serbest kalınmış hususlarda büyük müçtehitlerin fikirleri geçerlidir. Yani mesela namazda el bağlamak, el sallamak falan bunlar farz değil. Maalesef mezhep imamlarının içtihatlarını Allah emri olarak telakki edip şekli Allah emri olarak anlatan kardeşlerimiz var. Yanlış düşünüyorlar ve yanlış yapıyorlar. Mesela namazda, kıyamda tazim şarttır. Yani tazim muhatabı. Muhatap kim? Allah-u Zülcelal. Onu ululamak şarttır. Kıyamda, ayakta dururken bu yapılır. Şimdi burada el bağlayarak mı durursak daha büyük bir tazim ifade ederiz? Yoksa İmam Malik Hazretlerinin tabiriyle vücudun sakin durması, hiçbir hareket yapmadan Yani elini elini normal halinde tutması. Bu daha fazla tazim ifade eder. Onun görüşü o. Fakat tazimde ayrılan yok. Tazim el bağlayarak mı olacak? Elini oradan mı bağlayacaksın, buradan mı bağlayacaksın? Bunlar teferruat ama tazim tek. Diğer ibadetleri yaparken imam sadece lider, önde, önder olduğu için imam bu demek kelime manası. Din adamı değil. Size misafir geldim. Ev sahibi olarak imamiyet sünnet-i seniyede size düşer. Ama o misafirlikte bir de hafız bey var. E adam nüshayı Kur'an. Ona ev sahibi buyurun efendim diye imameti ikram eder. Veya kıraatı daha güzel, sesi daha güzel, daha güzel okuyor. Ona ikram edilir. Veya yaşına başına hürmeten birine ikram. Yani imamlık diye bir şey yok. Hiçbirimiz Diyanet işlerinden, eski zamanda Şeyh İslamlıktan, Şeyhül İslam kelimesi doğrudur ama konuşma lisanında Şeyh İslam diye konuşulur. Bu da yanlış değildir. Aynen kağıthanenin kahtane diye konuşulduğu gibi. Bu İstanbul ağzıdır. Onun için lügate veya imlaya bakılmaz. O şekilde. İşte Şeyh İslam Efendi de Allah namına hüküm vermez. Herhangi bir soruya cevap verir, ona fetva denir o cevaba. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımızın herhangi bir soruya verdiği cevap ise fetva değildir. Dini mütalaadır. Soruya cevaptır. Fetva başka bir kurumdur. Şu anda fetva yok. Evvela onu da bir aklımızın bir kenarına not etmiş olalım. Biz dua etmek için ve tapınma ritüellerimizi yerine getirmek için kimseye muhtaç değiliz. Terbiye hudutları dahilinde, yani oğlum benim önüme geçip namaz kıldıramaz. Terbiyeye muhalif. Ben kıldırırım. Ama damadım hafızsa ona rica ederim. Çünkü Kur'an bizatihi bünyesinde hafızı Kur'an olan zat, nüshayı Kur'an'dır. Onun için ona ikram ederim. Bu terbiyevi bir mesele. Hasılı Hristiyan ve Musevi, semavi dinleri söylüyorum. Sadece yalnız başına dua edebilirler.
Bir ayin, yani tapınma yapamazlar. İlle bir ruhbaniyet sahibi, bizim adına rahip veya haham dediğimiz kişiler olacak. Müslüman'da böyle bir şey yok. Zaten günde kırk defa sünnet-i farzıyla, vacibiyle beraber Fatiha-i Şerif okuyoruz. Biraz da nafile namaz kıldıysak, kabirden geçerken okuduysak, kendi kendimize dua kastıyla okuduysak, günde elli tane falan Fatiha okuyoruz. Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim, İhdinas sıratal mustakimden itibaren dua cümlesidir. Ondan öncesi dua cümlesi değildir. Yani biz zaten dua ediyoruz. Ama ayrıca yemek duası, düğün duası, askere gittin duası, sabahleyin dükkan açarken duası, memursan masana oturduğunda dua, bunların hepsi kendi kendine yapılır. Çünkü bunlar ibadet ritüeli değil. İbadet ritüelinde de bir ruhbaniyet olmadığı için herkes namaz kıldırır. Ama diğer semavi dinlerde dua haricinde asla mümkün değildir bir ruhban olmadan bir şey yapabilmek. İşte dua bu kadar serbest bir kurum. Duanın Efendimiz Hazretleri'nin tarifiyle bir silsilesi var. Kainatın yaratılış sebebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olduğu için, benim duam da kendi içinde bir kainat olduğu için duaya salavatla başlanır. İstekler sıralanır ve sonunda kabulü için mutlaka Efendimiz Hazretlerinin ismi şerifi, sıfatı şerifleri mutlaka söylenir. Yani bi hürmeti Muhammed aleyhisselam amin. Bi hürmeti Sultanul Enbiya, bi hürmeti Seyyidil Mürselin gibi. Çünkü buyuruyor ki Efendimiz Hazretleri, dualar semada asılı kalır. Ne zaman ki benim ismim, sıfatım zikredilir, duada sözü geçer, o zaman katına ulaşır. Dua kime ediliyor? Allah'a ediliyor. O zaman katına ulaşır. Bakın bu sadece duanın yerine ulaşması için, kabulü için bir daha Resulullah Efendimiz Hazretlerinin ismi ve sıfatı olacak.
Bu şuna benziyor. Eskiden e, mektup vardı biliyorsunuz. Mektubu pulladınız ama postanede damga basmadılar. Gitmez yerine. İdi. Bu misali veriyorduk. Şimdi dünya teknolojisi değişti. Gerçeği değişmedi. Aman ha. Eski dünya şöyle, benim dünya böyle. Sadece zuhuru değişiyor. Aslı değişmiyor. Yine duada Efendimiz Hazretlerinin ismini artık postane damgası olarak değil de cep telefonunda mesaj yazıyoruz ya, gönder tuşuna basmadan o mesaj gidiyor mu yerine? Gitmiyor. İşte o gönder tuşu ismi Nebi aleyhisselamdır veya evsaf-ı Nebi. Duanın böyle bir hali var. Ve her yerde, her zaman dua edilmelidir. Çünkü kulla Rab arasında, abidle mabud, sacitle mescud arasındaki rabıta duadır. Her lisanda, her halde, her işaretle yapılır. Besmele çekmek de bir duadır. Fakat besmelenin başka bir ağırlığı var. Biz çok sık kullandığımız için besmelenin o ağırlığına pek riayet etmiyoruz ve pek farkında da değiliz. Bir ismi bir ile demek. Bir olursa e, olumsuz manası. O Farsça. Bir Farsça. Bir Arapça. Örnek. Bismi. Allah ki o Rahman ve Rahim'dir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile diye çevriliyor. Yani oradaki bi, ben bu işi Allah için yapıyorum demektir. Nefsim için yapıyorum değil. Ya yemek yiyorum, Allah'a bir faydası mı var? Hayır, Allah'a hiçbir şeye faydası yok. Allah her türlü ihtiyaçtan müstahnidir. Ama ben bu yemeği nefsim azsın diye değil, ibadet takati kazansın diye yiyorum. Onun için Allah için yiyorum bu yemeği. Oradaki besmele o. Ve bu da tabii duadır. Amin deyip eli yüze sürmek pek çok manası var da bir tanesinin üzerinde durup biraz tefekkür edelim diye onu söyleyeyim. Avucumuzun içinde rakamlar vardır. O avuç çizgileri var ya.
Fazla teferruatına girmeyeyim ama ikisinin toplamı doksan dokuz eder. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Allah-u Zülcelal'in doksan dokuz ismine dikkat çekmiştir. Aman ha, Allah'ın doksan dokuz ismi vardır demeyelim. Aman. Neden? Allah'ın ismine, isimlerine hudut koymuş oluruz. Hadisi doğru anlayalım. Allah'ın doksan dokuz ismi vardır, bunu tekrar edin, zikredin, öğrenin. Böyle demiyor ki Efendimiz. Allah'ın esması içinde, yani isimleri içinde şu saydığım doksan dokuz tanesi vardır ki bunu iksa edin. İksa etmek, tekrar etmek, manasını öğrenmek, o manalara uygun davranmak gibi iç içe halkalarla e, ifade edilen bir kelime. İksa etmek o. Yani Allah'ın doksan dokuz esması yoktur. Sonsuzdur. Ama şu doksan dokuz tanesi benim size öğrettiğimdir buyuruyor Efendimiz. Onun için Allah'ın doksan dokuz esması vardır demeyelim. İşte o esmalarla dua etmenin de, yani rızkım, tabi rızk derken hep maalesef bedeni düşünüyoruz. Çünkü insanı bedene indirgedik. İnsan beden değildir. Beden insanındır. Hep yiyecek içecek. Halbuki iyi bir zevç veya zevce, hayırlı evlat, hayırlı arkadaş, hayırlı iş, bunlar da birer rızıktır. Mesela bu nevi taleplerde bulunurken Cenab-ı Hakk'ın o fonksiyonu icra eden ismi şerifini anarak ve o ismi şerife sığınarak dua etmeliyiz. Yani hastaya dua ederken aman ya Şafi, şifa verici demeliyiz. Fukaralıkla, yani bir rızık ihtiyacı, mesela sohbet çok önemli bir rızıktır. Ya Rezzak diye söylemeliyiz. Bunu çoğaltabiliriz. İşte dua, Efendimiz Hazretleri'nin tarifi ve tavsiyesiyle Esma-i Hüsna kullanılarak daha müessir olur. Tabi sadece o Esma-i Şerif'i dilimizle tekrar ederek değil, hakikaten manasına sığınarak. Allah dualarımızı kabul eder. Biz yeter ki dua etmesini öğrenelim. Ama yine dua edelim ki Allah dualarımızı kabul etsin.
Biennafur Deri Halı'nın katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden sona erdi.